Ah! Ah! Oh! Dizim. Menisküsüm. Oh! Dizimi kırdı. Dizimi kırdı. O. Isıracağım lan seni. Ben senin Mike Tyson'ın Ferit. Kulağını koparacağım lan senin. Bunun boyu da uzun. Buna sırtlayıp kafa atacağım. Sırtlayıp sırtlayıp. Dilini koparacağım lan senin.
Sen iyice delirdin, gerçekten delirdin. Gel sana bir makarna yedireyim, aklın başına gelir. Hadi gel, gel.
Makarnayı da yiyeceğim, seni de yiyeceğim. Çürüt beni yavrum, beynimi çürüt. Lana gibi oldum içeride ya. Nefret doluyum, kin doluyum. Aşk doluyum, aşk. Sana doluyum yavrum. Patlatırım ulan!
Gel, gel manyak köpek, gel, gel, gel sofrada otur. Gel, gel, gel. Ha?
Mersi canım. Bunlar mahalle mafyası. Bunlara dayayacaksın rakıyı. Öyle değil mi Platin Sultan?
Ya yengenin yanında madara etme bizi. Mahalle mafyası dediğin de yukarıdakilerin bir dediğini iki etmiyor.
Evelallah. Latife ediyoruz canım. Bakma böyle durduğuna ha. Masaların üstünde toz bırakmadı. Ondan sonra taktı burnuna platini. Metal kokluyor baba. E ustacığım sadede gelelim. Demek öyle diyorsun. Duçe'ye takıldılar bizim fırkolar.
Frukolar kim be?
Tanıyacaksın yavrucuğum. Balkanların en hızlı afiyeleri. Tahir'le Ferit. Laurel ve Hardy. <laughs> Tom'la Jerry. Ama bu defa pastrami olacaklar. İtalyan pastrami.
Ya bakma buna ya. Roma'da onu göreni kapısının kilitliyor. Manyak bu ya. Sen de doğru konuşsana adamla.
Ver bakalım son havadisleri. Nerede şimdi babamız? Duçe'miz?
Kars'tan bugün geliyor.
Karski.
Karski. Demek babamız Kars'ta. Hoş gelsin, sefalar getirsin. O ne isterse yapmak boynumuzun borcu. İki adam var, hatırını kıramayız. Duçe ve Kardinal. Onlar bize hayat ve mutluluk sundular. Şu vahşi kadınımın abisi Kardinal. Tahir Kemal korucusunun amcası Büyük Duçe. <laughs> Hadi.
Soruşturmayı Sayın Savcımızın talimatları doğrultusunda ve derinlemesine sürdürmekteyiz. Zanlıların yakalanması konusunda yüce halkımızın ve değerli medyamızın yardımlarını bizden esirgemeyeceğine eminiz. Zanlıların resimlerini medyaya dağıttık.
Suretimiz dolaşıyor ortalarda Angel'ım. Estetik mi yaptırsam acaba ya? Şöyle burnumu kaldırtayım. Kaşlarımı gerdireyim. Yedi samuray gibi olayım ha? Bir gün kafam atacak, sıyırıp söküp atacağım şu maskeyi. Rengeyiklerine benzeyecek suratları. Sen rengeyiklerini gördün mü belgesellerde ha? Onlar böyle dururlar. Bir ses duyduklarında aniden dönüp bakarlar. Geyik olma derler buna. Geyik oldum abi var ya. Yaz ansiklopediye. Ulan bari doğru dürüst bir fotoğrafımı koysaydınız davuklar. Kadavra gibi fotoğraf koymuş herifler ya. Ya ne işimiz var burada ya? Gidelim Rio'ya kızım. Karnaval zımbırtısı var. Sabaha kadar eller havaya böyle. Kandare gansaro bondare, kambare gendere gendero. Şık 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 şık.
Hiçbir yere gidemeyeceğiz.
Niye?
Duce ve Kardinal sana yeni teklifleri var. Boş boşuna seni hapishaneden çıkartmadılar.
Ne teklifiymiş bu?
Ha, onu bilemem. Abim bir iki güne kadar gelecek, onunla konuşursun.
Vay be. Kardinal abi İstanbul'a geliyor ha. Güzel.
Se qualcuno accende il sigaro mentre mangio, glielo inficco in bocca, tranne che al Duce.
Abim diyor ki, ben yemek yerken biri puro içerse, onu boğazına sokarım. Tabii, Duce olunca durum farklı oluyor.
Duce, avvicinati. Vieni al tavolo. Parliamo ai ragazzi dei nostri progetti.
Organ işine giriyoruz.
Contrabbando di organi.
Bedir ve Angelica İstanbul'da bir İtalyan firması olarak bir buzhane açacaklar.
Vogliamo esportare salumi e carne di maiale lavorata. Vogliamo aprire un'agenzia di trasporto marittima, un'agenzia italiana.
İşlenmiş domuz eti ve şarküteri ihracat edeceğiz. Bir de bir deniz nakliyat şirketi kuracağız.
Şimdi benim özel hastanemi biliyorsunuz. Organlar oradan alınacak ve Bedir'in buzhanesinde saklanacak. Oradan da kardinalin özel uçaklarıyla yurt dışına kaçırılacak.
Gemicilik firması ise sözüm ona firmanın soğuk etlerini taşıyacak ama aslında mülteci kaçırma işi yapacak.
<laughs> Bravo, bravo. Şimdi Etiyopyalı ve Sri Lankalı mülteciler tırlarla getirilecek ve firmanın limandaki ambarında saklanacak.
Zamanı gelince mülteciler küçük gemilerle gönderilecek.
Mülteci ve organ ticareti tam size göre bir iş. Hı?
No, non è un lavoro da vecchia mafia. Ci vuole cura. C'è bisogno di dirigenti coraggiosi e di larga veduta, come voi.
Eski Türk mafyası işleri değil bunlar. İnce işler. Sizin gibi ufuklar geniş, akıllı, cesur yönetici gerekiyor.
Bir grappa rica ediyorum. Kan kokusundan sonra iyi gelir. Ferit'in ciğerini istiyorum. Bir de dizlerinin kıkırdaklarını. Dişlerimi temizleyeceğim.
Acele etme. Hı? Önce biraz koşturalım. Ciğerleri temizlensin. Diğerini de düşündürelim. Beyni gelişsin.
Angelica, di cosa parlano? Compare Duce, cosa dici?
Noi turchi adoriamo le interiora, sì? Sì? Parliamo di soffritto, di fegato con cipolla, eh? Cardinale.
Mamma li turchi!